Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını başlıyor.
Yerine sevemem. Eren Aysan, otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş Cumartesi, Erden Timur Galatasaray'da yeni bir görev üstlenmeyeceğini açıkladığında tüm camia endişeyle beklemişti yeni sezonu. Bu futbolcuları kim motive edecek? Hem de ezeli rakibin başta teknik direktör olmak üzere yaptığı transferler ve iddialı açıklamalar varken. Derken anladık ki Galatasaray'ın kimi zaman arşa çıktığı, kimi zaman da mağmaya indiği dalgalanmalara rağmen liderlik koltuğundan hiç kalkmadan sezonu tamamlamasını sağlayan bir itici gücü var. Taraftarları. Bu taraftarlar hem tribünde olanlar, hem de teknik kadrosundan ilk on birine formayı terletenler. Maç bitince aileleriyle birlikte kol kola girip seyirciyi selamlayanlar, birbirlerinden vazgeçmeyenler, geride kimseyi bırakmayanlar. Bugün Galatasaray'ın en önemli iki efsanesi Muslera ve Martens formalarına veda etti ama tıpkı daha önce Galatasaray'dan ayrılan birçok yabancı futbolcu gibi ömürleri boyunca aynı şarkıyı söyleyecekler. Yerine sevemem. Tıpkı iki golle kazandıkları maçın ardından seyircinin onlara söylediği gibi,
Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını sona erdi. Tüm köşe yazarlarımızın yazılarını Cumhuriyet nokta com nokta tr'den ve gazetemizden okuyabilirsiniz. yüz yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.